Osman Abi TV'den herkese selamlar. Sevgili dostlar, bir son durum daha yapayım dedim ya. Biraz para kazanalım değil mi? Burada 3-4 tane kilifişimiz var. Medaka killifish. İşte bol miktarda yavru ramshorn salyangozumuz ve karideslerimiz var. Karideslerimiz subulatalardan çok iyi gözükmüyor. Akvaryumu satmak istiyorum. Niye diyeceksiniz? Ama kimse ilanlardan ne soran var ne eden var. Komple bu şekilde. Yani medekalar ve karidesler hariç içindeki her şey dahil satmak istiyorum. Niye diyeceksiniz? Çünkü ben gittiğimde ilgisiz kalıyor ve gereksiz yani. Şöyle göstereyim. Altındaki bu uyduruk sehpayı da ben yapmıştım biliyorsunuz. Onu da verebilirim isteyene. Armatürü de, yani armatürü sadece 200 lira tutuyor. Ben komple 200 liraya vereceğim bu şekilde. Ama millet açlıktan kimse ne soruyor ne ediyor. Vallahi kusura bakmayın. Yani aşağılıyormuş gibi oluyor ama gerçekten doğru bu yani. Üzülerek söylüyorum. Hani aşağıladığımı falan düşünmeyin sakın. Öyle yani, milletin birçok öncelik öne geçti hayatında. Hobi falan hikaye oldu yani. Yani ki biz de bu sebepten dolayı hani ülkeden ayrıldık. Annem burayı çiçeklendirmişti en son. Çok güzel olmuş gerçekten. Burada bayağı bir yosun ayıklamıştım. Tekrardan çok hızlı bir şekilde bu saç sakal yosunu çıktı. Burada biraz sohbet edelim sevgili dostlar. Burası bizim hobi köşemiz. Burası duracak. Allah Allah, düşeceğim ya. Bakın burada değişik bitkiler falanlar filanlar var. Çok güzel. Annem işi biliyor ya. Bizim de burası medeka sistemlerimiz gayet güzel. Bakın bitkiler, işte kardemina olsun, Cardamina lyrata olsun. Bu adını unuttuğum bitki hakikaten harika. Ve bu soğuğa da dayanıklı bir bitki bu. Çok yumuşak güzel bir bitki. Merhaba. Burada da işte koyduğumuz bazı kilifişler boylandırmak için duruyorlar. Burada işte bir miktar Bakabo manieri var. İyi yani, bir sıkıntı yok. Elma salyangozlarımız duruyor. Bir kısmı tabii fire vermiş. Olacak o kadar. Onlara yemleme yaptım geçen. Dip yemi attım. Medaka killifish iyi ama nedense yani sebebini anlayamadığım bir şekilde bir gözle görülür azalma var. Olmadığım süre içerisinde bir azalma olmuş. Nedenini bilmiyorum sevgili dostlar. Yani Yani yemleme az olduğundan mıdır artık? Yo, yani içinde birçok mikro bakteri var. Şey var. Mikro canlı. Burada da su pirelerimiz var ama kültür bir türlü kendini yenileyemiyor tabii ki havalara bağlı olarak. Burada işte papirüslerimiz var. Japon şemsiyesi. O aileler maskesiz falan dışarıda çocuk sallıyor. Oh ne güzel. Burada nanelerimiz var. Muhtemelen bunlar Fas lalesi, nanesi. Oh mis. Bu şekilde balkonumuzda hobimizi bu şekilde devam ettiriyoruz. Soranlar oluyordu bana. Elinde hiç canlı yok mu, hayvanları ne yaptım falan diye. İşte medekalarla devam ediyorum böyle. Havuz sistemlerinde. Hatta sizinle birlikte şöyle yapabilirim. Onlara Ahmet kardeşimin gönderdiği yem var. Sera'nın hem de şeylere bir faydası olsun, salyangozlara. Ben buradayken yesinler abi. Şöyle açalım sizinle birlikte. Yani kanalımız enteresan bir şekilde duraksadı. Hele ki son videolarımız. Kokusu gayet güzel. Bir kısmını kıracağım abi. Bir kısmını kıracağım. Medakalar yesin diye. Toz şeklinde. Bir kısmını ufalayacağım böyle bu şekilde. Yesinler abi. Buradaki yavrulara da, buradaki yavrularda da azalma var ya. Çok enteresan bir şekilde. Yani nedenini bilmediğim bir şekilde. Belki de göremiyorum bitkilerin arasındalar. Telefonla çekiyorum yine. Mazur görün. Yani bayağıdır son durum yapmıyoruz. Soranlar var özelden. Abi niye video çekmiyorsun? Niye etmiyorsun? Niye? Ya bizi bıktırdılar. Bir de eski videolarımızdan zaten bir gelir geliyor. 12.000 abone çekilişimizi de iptal ettiler. 12.000 aboneye çıktık sonra yok dedi, geri çıktılar abonelikten. İyi tamam madem öyle. Allah Allah, bunlar da sertmiş ya. Salyangozlar için atalım. Buraya karides de alacağım. Karidesler de biliyorsunuz soğuk havaya alışıyor. Şöyle ufalayalım. Yavrular yesin ya. Medaka kilifişler gayet güzel. Soranlar olmuş. Kargoyla yollayabilir misin? Hayır abi, ben kargoyla bir şey yollayamıyorum. Bizim buranın kargoları canlı gönderme konusunda özürlü yani. O yüzden kusura bakmayın.
Çok da fazla atıp suyu değerlerini değiştirmeyelim. Şuraya da birkaç tane atayım. Hatta öteki akvaryuma geçelim sizinle birlikte. Yani çok soran var. Niye video çekmiyorsun, etmiyorsun? Artık bir kıymeti kalmamış demek ki insanlar için. O yüzden yani biz de insanız sonuçta sevgili dostlar. Hani bu işten para, yani bu işten ekmeğimizi çıkarmıyoruz. Bizim de ekmek çıkardığımız işler var yurt dışında, orada burada. Onlara yöneliyoruz. Diğer kanallarımız var. Ki güzel paralar kazandığım diğer kanallar var. Yani şöyle atalım salyangozlar, karidesler. Güzelce bayram etsin abi. Buradaki yavrulara bunları ufalayamadık tabii ki. Onlara da şu benim karışık yemim var. Birkaç yemden oluşan. Güzel beta yemlerinden falan oluşuyordu. Onları verdim. Onlara verdim. Kızlar burada bombalamasınlar diye yemi de yüksek bir yere koyuyorum. Bakın şöyle Burberry parfümümü de göstereyim. Hava atayım biraz size. <laughs> Yani böyle burada gördüğüm 3-4 tane var medaka killifish. Buradaki çok vardı. Yetişkinler vardı. Onlar bile yok olmuş abi. Ne oldu bilmiyorum. Yemlerini yesinler abi. 10 dakikalık bir video yapalım. Beni soranlar oluyor. İyiyim çok şükür, bir sıkıntı yok. Hayatımızı sürdürmeye çalışıyoruz elin Afrika'sında. Yapacak bir şey yok. Bize burada yaşama hakkı tanımadılar sevgili dostlar. Ne yapalım? Yani ülkemiz ne yazık ki alım ülkesi oldu. Yani birçok şeyi buradan alıp satmanız gerekiyor. Yani ben hayatım boyunca hep kendi işimi yaptım. Hani o yüzden hep kendi işimi yapmaya da devam ettim. Yani bu sebepten dolayıdır ki hep yurt dışındayım. Hep uluslararası tacirlik yapıyorum. Bakın yemleri attık. Kimisi battı, kimisi batmadı. Oo, bunun suyu azalmış, olmaz. Bunun suyu azalmış. Bizim burada suyumuz var mı? Var. Onu nasıl koyacağız tek elle? Hemen koyalım ya. Neyse, kapadıktan sonra koyarız. Ya da şöyle yaparız. Yok, koyamam. Zarar veririm. Hem de şuna da biraz su ilave edeceğim. Hatta yetmez, hiçbirine de yetmez ya. Yani durumlar böyle. Arada sırada canlı yayın yapıyoruz. Canlı yayınımızı da şikayet ediyorlar. Gelirlerini kısıyorlar akıllarınca. Yani birisi bizden gıcık kapmış. Devam ediyor. Etsin. Umurumda da değil yani. Hiç umurumda da değil. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde hobi bahçemizde, hobi balkonumuzda yani böyle takılıyorum. Ne yapayım, bitkilerle falan kendimi iyi hissediyorum ya bunların arasında. Şimdi Kamerun'a gittiğimde de saklama kabı alacağım. Oradan da o vahşi lepisteslerden, kilifişlerden toplayacağım. Bu gidişimde videolara saldıracağım yani. Harbiden saldıracağım. Güzel olacağına inanıyorum. Sevgili dostlar. Yani bir dakika ben şu suyu doldurayım ya. İçimde kalmasın. Evet, bunun suyunu doldurdum. Bayağı bir kökleri dışarıda kalmayacak şekilde. Burayı da, yani kalan suyu da buna ilave ettim. Zaten giderken bir sıfırlayacağım bunları ya. Yani suyu ağzına kadar dolduracağım. Buharlaşmadan ötürü falan şey olmasın. Buraya da karides alacağım içeriden. Karides de koyacağım. Karidesler belki burada daha güzel üreme gösterebilirler. Bakalım nasıl olacak yani. Hani madem karidesimiz bol o akvaryumda, yakalayabildiğimi yakalayacağım küçük kepçeyle. Buraya ve şuraya koyacağım abi. Koyalım ya, ne olur. Ne kaybederiz? Çünkü kışın soğukta dışarıda yaşadıklarını gördük. Önceki videolarımda var. Tanık olduk buna yani. Bu sebepten böyle bir şey yapalım. Gittiğimizde buralarda da çoğalmış olsun. En azından 3 farklı yerde akvaryumu satarsak, yani 2 farklı yerde olacak. Akvaryumu almak isteyen olursa Beylikdüzü İstanbul'dayım. Kargoyla gönderemiyorum. Sevgili dostlar, umarım videonun sonuna kadar izlersiniz sabredip. Gelip evden teslim, yani buradan alabilirseniz suyunu azaltacağım. 2 santim kalana kadar. Salyangozlar olacak ki içinde belki bir miktar karides olur. Belki medaka killifish olur, bilmiyorum. 200 liraya vereceğim abi gelip alabilene. Durum böyle. Seviyorum sizleri. Bir son durum yapalım dedik. Kanal boş durmasın. Hadi hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sevdiklerinizle mutlu günler diliyorum.